Kaldı altı maç.
Geriye kaldı altı maç aynen.
Şeytan.
Aşağı.
Sen şerefsizsin dedi orada ben bir haykırdım yani.
Aynen, ne alaka abi? Hakaret ediyor adam.
Ya hayır hayır, oyunda olan oyunda kalır yani.
Hayır oğlum, ne hakareti? Oğlum ben imposter'dım oğlum. Tabii şerefsiz olacağım.
Let's go.
Aynen öyle. Lan hiç gitmesem mi acaba o tarafa ya? Korkuyorum, yemin ederim korkuyorum yani. Nopret beni ilk öldürürse var ya ben boku yerim, gitmeyeceğim oraya. Vazgeçtim. Ben gideyim navigasyondaki görevimi yapayım. Sonra MedBay, sonra Lower Engine Electrical. Elektriğe en son gideceğim. Çünkü çok korkuyorum. Oh. İnşallah turnuvayı ben kazanırım, hediye bana kalır. <laughs> Esim Ella'yı okuyor mu? Gerçekten mi? O zaman MedBay'e geçeyim şuradan. Evet, ilk Tenebris mi? Mefta olan.
Nerede buldunuz?
Şeytan G G.
Sen var ya şeytansın abi.
Allah'a şükür ölmedim bu sefer.
<laughs> Şu an duyuyor ya bizi.
Ceset nerede abi?
Trip sesin gelmiyor.
Cesedi bulan kim? O konuşsun.
Kanka sadece yaz, yaz o zaman yerini. Heh, gel, geldi. Ha geldi.
Admin odasında buldum, upload yaparken öldürülmüş.
Hmm.
Kendim Esin gördü beni kafeterya.
Görev başında öldürüldü. Görev sevda.
Şehit olmuş.
Biz na- şeyde navigasyonda payı Nozna bendik herhalde.
Evet.
Esin'le Esin'le biri de oksijene gidiyordu. Onlar da olamaz.
Benim verebileceğim tek info başlangıç.
Ben oradan indim aşağı. Geldim.
Benim verebileceğim tek info, yani iki tane info var. Birincisi Tripian lacivert taş kırma görevini yaptıktan sonra görev barı doldu. Öncesinde veya sonrasında hiçbir şekilde görev yapamadı.
Senin sesin az geliyor bir tık.
Aynen.
Çok az geliyor.
Sesim geliyor mu abi? Alo.
Şu an geliyor.
Geliyor da yüksel, yükseltelim biraz.
Ee, öncelikle Tripian'ı claimliyorum. Taş kırma görevini yaptı. Öncesinde veya sonrasında hiçbir şekilde görev barı, görev barı dolmadığı için yani
Öldü oğlum zaten.
Golek selamlar, hoş geldin.
İkinci olarak da biz na- oksijenden navigasyon tarafına geçerken beyaz yani porsuk Esin Baba e, taraftan, yani Shell tarafından e, na- şey navigasyon tarafına geldi.
Biri daha vardı oyunda.
Aynen.
Admin'den e, Shell tarafına vent var.
Ne? Bir dakika bir dakika, nerede bulundu? Ten şey nerede bulundu?
Admin. Nozna Efe düştü ya.
C C.
Tenebris nerede bulundu?
Admin'de buldum.
Yani herkes
Abi tamam da ben ben bilmiyorum bu arada orada şey olduğunu, vent olduğunu falan da onu söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim, beni attı server.
Ee,
Aa, <laughs> geçmiş olsun.
Reset.
Harbiden geçmiş olsun.
Oyun, oyunun o başı o riske gireceğini sanmıyorum ya.
İki, iki puan mı ekliyoruz bu Nozna?
Aynen.
Dur dur, puanı muanı boş verin.
Onu boş ver şimdi.
Şimdi
Söylemek istediğim şey şu: oyun başlangıcında
Pay, Pay'la ben oradaydık da. Bir kişi daha yani imposter. Kimseyi claimleyemeyiz bence.
oy- oyun başlangıcında herkes e, sağ tarafa, alt tarafa ve sol tarafa dağıldığında ya e, ne derler, ismini unuttum. Taş kırma görevinin olduğu yere gidersin ya admin'e gidersin ya da Medbay tarafına gidersin ki Medbay tarafı oyun başlangıcında pek nadir kullanılıyor.
Ben gittim bu arada Medbay tarafına.
Medbay tarafına gittiğini söylüyorsun ama sen navigasyona Shell tarafından geldin, communication
Ben hep oraya giderim görevim olur.
Evet.
tarafından geldin.
Şöyle söyleyeyim, ben bir anlatayım o zaman, kendi savunmamı yapayım. Öncelikle oyun başladı. Noprate'le birlikte ben aşağıya doğru gittim. Elektriğe doğru gidiyorduk tam. Sonra dedim ki ben elektriğe girmeyeyim. Elektrikte benim üç tane dört tane görevim var şu anda. Girmeyeyim dedim, ilk ölen olmak istemiyorum. Sonra vazgeçtim oradan. Shield tarafından yukarı çıktım navigasyona. Orada görevimi yaptım. Böyle hani uçağı böyle pıçı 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 yapıyorsun ya o görevde. Ondan sonra
Weap-
Shield
ne?
Weapons mı?
tarafından mı çıktın Esin sen?
Ben
Ne dedi? Shield aynen. Shield tarafından.
Weapons'da e niye karşılaşmadık o zaman?
Medbay tarafına gittiğini söyledin ama şimdi.
Nasıl karşılaşamazdık ki? Sen
Bu
Ben orada
orada
arada
başladım.
değildin. Yo.
Pay, Pay çok çok erken suçluyorsun birini Pay.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır,
Aynen bu arada çok
Yok yok.
suçlama değil.
erkendi.
Aklımda soru işaretleri var, onu gidermeye çalışıyorum abi.
Suçlama değil. Şu, şu an onu söylediği iyi oldu
Ben
Medbay, Medbay tarafına gittiğini söyledin.
Payne.
Sonra elektrik dedin.
Sonra Medbay.
Ee,
Oradan sonra Medbay'e. Ben tam gidiyordum Medbay'e, sonra pıt diye bastınız.
Emir Emir onu söylediği iyi oldu. Kesin suç atamam Esin ama karşılaşmamız lazım.
atmıyorum ben.
diğerleri neredeydi bu esnada?
Ya skip atalım ya. Çok boş yani şu an.
Kim vardı mesela sağ tarafta?
Ben,
Oksijen tarafına gidince.
Ben vardım.
sağ tarafta ben vardım.
Ben değildim abi sağ tarafta.
Sen neredeydin?
O şeyi, o artı görevini yaptım, aşağı indim ama Esin'le hiç karşılaşmadım.
Ee, ne yazık ki yer yok.
Efekan da hiç konuşmadı.
Çok iyi.
Çünkü daha önceden kararlaştırdık.
Ben en solda nükleerdeydim.
on kişiyi seçtik ve şu anda turnuva devam ediyor. İkinci oyundayız. Toplam yedi tane oynatılacak. Yo, görüyorum. Neyse, Lower Engine'dan elektriğe döneyim ya. Çok korkuyorum ben o taraftan ya. Upper Engine'dan benim görevim. Yo, Lower Engine'da da var. Her yerden <laughs> Kemal. Kemal olabilir ya. Kemal'den o kadar şüpheleniyorum ki şu an. Ya pek bir şey yok ama yani sadece şüphelendiriyor beni Kemal. Evet, no praise. Lütfen oyunun başında öldürmedin beni. Şimdi de öldürme. Tamam, iyi burada. Kel poster da varmış. Tak. Ah! Çok zor bu ya. Oh, sonunda.
Ve kafeterya, navigasyon. Hmm. Hızlıca şöyle görevlere odaklanalım. Görev adamı Esin. Peki Noprate, sen nasıl hızlıca oraya gittin? Kamerada ölen var mı acaba? Security'de görev. Ee... Kim oradaki? Payden mı? Efekan. Efekan'ın görevler bitti herhalde orada durduğuna göre. Ha, Kemal bir yerlerden koşuyor mu? Dur bakalım. Double var mı burada? Yok, iyi tamam. Evet, birileri ölmüş mü ölmemiş. Kill alamıyor bunlar ya. O zaman kesin Kelposter. Görevler bitecek çünkü kill alamıyor kimse. Ölen kalan buralarda yok. Orada var mı? Burada yok. Buralarda bakalım. Payı en son buralardaydı, ölmüş mü? Ölmemiş. Ne yapalım o zaman, böyle gidelim. <laughs> Kelposter.
Ceset nerede bulundu?
Ee, şu roket sıkma şey var ya, roket yok etmenin hemen alt kısmında, oksijen odasının ön kısmında.
Ha, bak.
Bu arada ben o taraftan geldim. Ee, yaşıyordu. Hatta dedim ki ulan bu olabilir dedim. Kelposter olabilir dedim. Çünkü kill alamıyorlar imposterlar. Ama ben Kelposter en son canlıyken gördüm yani.
Şöyle bir şey diyeceğim. Efekan, ben, Trip, Kemal hepimiz solda kamera tarafındaydık. Ve biz hep Trip'le beraber gezdik.
Doğru.
Ve orada da hiç ceset falan yoktu bir yirmi saniye öncesine kadar.
Doğru. Özellikle benim görevlerim bitti. Ceset arıyorum şu an.
Aynen.
Benim de bitti.
Yani yirmi saniye önce yoktu o ceset.
Ben de ceset arıyorum.
Bir anda oldu ceset.
Aynen.
Neyse senle biz ilk başta da karşılaşmadık ama.
Yani Kemal yani.
Self report olabilir.
Ben senden çok şüpheleniyorum.
Kemal de olabilir. Çünkü bir ceset, bir kill alınmış.
Aa, karşılaşmadık diyorum o adam.
Nasıl karşılaşmadık? Ben sürekli seninle karşılaşıyorum.
Oyunu
Senden kaçıyorum be.
Ben de senden kaçıyorum.
bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Oyunu bitirmeye oynayacak olursak eğer iki tane
Kelposter'a artı iki gönderiyoruz o zaman.
Bence görev yapalım.
imposter var. Double kill, double
Peyton'a katılıyorum.
Yo bir dakika, artı dört.
kill çıksa bile e, yani otuz beş saniyede iki tane, bir tane double kill çıksa bile bir tane daha kill almaları lazım. Yani görev barı bitmek üzere.
Bugün rock and roll değilsin.
Riske girecekler zaten.
Ya
Çok az kaldı.
Nasıl yani? <laughs>
şu an
Muhtemel, muhtemelen sabotaj vesaire bir şey
İyi gidiyorum bayağı altı
Ay sen en son hangi
olacak da
puanla, aynen. Aynen.
görevlerini yaptın?
Ege Ryan otuz dört selam, hoş geldin.
benim en son en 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 son yaptığım görev e, Lower Engine'daki benzinimi doldurdum ve e, ismini gene hatırlamadım. O taş kırma görevi var ya, Weapon değil mi?
Weapons. Hı.
Weapon'daki e, fix görevini yaptım. Yani su çevirme görevini.
Ben onaylıyorum çünkü gördüm Python'ı.
Biz görmedik.
Allah Allah.
Hiç lo-
Ben ne yaptım?
Efekan beni gördü.
Ben ne
lower'dan da
E biz de seni
yaptım ha?
Efekan beni gördüğünü
Söyleyeyim.
görmedik Emir. Ben Efekan'ı gördüm bu arada.
söyleyebilirim.
Security'deydi ama ben seni hiç görmedim oyunda.
biz Tripyan'la yan yana geziyoruz.
Ha.
Evet.
Evet, kameraların
İkiniz de belki
Görmemek
Emir'i ben çok
hepsi
impostersınız yani.
gördüm.
Buna bir
yan yana geziyordu.
Tri, Tripian ve
şey diyemeyiz.
Esin, Esin de çok gördü.
Emir yan yana geziyordu. Elektrikten beraber çıktılar. Ben Tripian'ı claimliyorum. Ölmemişse Emir'i de claimlerim.
ölmedi yani. <laughs> Yaşıyor adam yani. Kanlı canlı burada.
Yani doğal olarak. Ama bir tane ama bir
Ama Emir hep böyle bakıyor, böyle
Yani
tane kill.
kestiriyor böyle.
self report olabilir bence.
Güven kazanmaya da çalışıyorlar.
Bakıyor
Ama şu an kimin
Abi
acaba imposter mı?
görevi kaldı? Şu an kimin görevi kaldı?
Ben ben skip diyorum.
Benim bitti. Başka var mı?
Benim de, Benim de bitti.
Görevi olan kim?
Benim sadece şey kaldı. Reaktördeki bip bip görevi kaldı.
Hayır, görevin ismini söyleme.
Tamam bakarız.
Görevin ismini söylemeseydim var deseydim önceki.
Söylemedim. Bip bip bip, bip dedim yani.
Yok yok bilemez onu, bilemez bilemez.
Yani reaktörde olduğunu biliyorum.
Tamam o zaman e, Emir sen son görevini yap, sonra bitiyor zaten, kazanıyoruz.
Let's go.
Birkaç
O zaman skip atıyorum.
Yani sa- sab- sabotaj olsa bile sabotaj olsa bile görevi bitenler koysun.
kişinin daha görevi var bence. O var yarımdan fazla. Bak.
Görevi olanlar görevi devam etsin.
Aynen. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle, aynen. Benim görevim yok şu an.
Oğlum bak görevi, görevi bitecek olanlar
Ama şöyle
Porsuk ne
riske atar.
öyle bir şey
demek?
Adam
yok payı.
Ünlem porsuk yazarak öğrenebilirsin.
Aynen. Kemal doğru diyor.
Bir hayvan.
Görev alan yapsın. Biz gideriz masumsu.
payı yapma bunları payı.
Ya ölürse adam orada ya çözülmez.
Selamlar, hoş geldiniz. Selamlar. Grup tişörtleri falan
Abi otuz beş saniye cooldown
Bitmedi.
giyiyordun ya, ondan şey ettim.
şu an başlıyor. otuz beş saniyede
Bir tane var.
Giyiyorum hala yani.
görevler zaten bitmiş olacak da.
Grup tişörtünü çıkarınca
Ama işte
Bir gidersek.
rock'n'roll olmuyoruz.
sabotaj olursa ya herkes göreve gidip hani iki kişinin görevi
Grup tişörtünü giymemiz lazım.
Yani
varsa
Oksijen sabotajı
yapacak bir
Moruk ya, Metallica
yirmi saniye.
imposterlar da kill alırsa
tişörtü giyiyorum moruk.
Reaktör sabotajı yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş saniye.
Giymeyince metal dinlememiş oluyorum zaten moruk.
Şu anda iki, dört,
<laughs> Yani.
yetişemezsin ki.
altı, yedi kişiyiz. yedi kişiden üç tanesi görev yapıyor olsa iki imposter, iki tane crewmate.
Riski niye riske atıyorsun abi?
Hani poser tarzı.
Niye riske atıyorsun?
Risk yani.
Siz bilirsiniz. Oyun sizin oyununuz yani.
Hangi ülkeden yayın yapıyorsun?
Ben tavsiyede bulunuyorum.
Türkiye.
Oyunu sen de oynuyorsun.
<laughs>
Ben de şöyle bir şey diyeyim. Yine tamam görevleri yapalım hepimiz.
Tip yap.
Ama sabotaj olduğunda da long task kaldı benim. Biraz sürecek çünkü. Ona göre hareket edelim çünkü benim uzun görevim kaldı.
Tamam, reaktördeki dıt dıt görevi herhalde.
Neyse. Skipliyoruz o zaman. Hiçbir şey belli değil ama
Bence direkt var ya no rate, no rate yani imposter.
yani dikkat edeceğiniz kişileri biliyorsunuz.
Onu da bilmiyorum.
Bence no rate'li Kemal ya. Kemal'e hiç güvenmiyorum. Kemal çünkü kill alamıyor. Zor olmuyor mu orada yaşamak? <laughs> Ne yazık ki. <laughs> Ne yazık ki biraz zor. Evet, reaktöre verdi. Kemal koşuyor. Emir'in burada olması gerekiyor. Efekan, Emir, Kemal. Burada duran kim? Tripian. Efekan'la Emir dip dibe. Hiç güvenmiyorum. Efekan hareket ediyor. Bu görev yapmıyor. Niye Emir'in dibinde duruyor o zaman? Tamam, Emir'in görevi bitti. Tripian burada.
Diğer görev kimin diğer görevi ya? Aha Emir, aha aha. No operate burada. Ha bir şey diyeceğim. Görevi olan kim yani? Konuşacağım artık. Herkes niye burada? Kimin görevi vardı en son?
Ya sıçayım böyle şey abi.
Paylı Noprate miydi?
Emergency'ye bas.
Ben hayaletken görev yapıyordum da.
Paylı Noprate miydi?
Ha, oğlum hayalet.
<laughs>